Evet, hoş geldiniz. Liseler için geometri serimizde düzlem geometrisinde iç açıortay teoremine bakacağız ve bunu ispatlamaya uğraşacağız. Değerli arkadaşlar, iç açıortay teoremi aslında oldukça önemli bir teorem. Çünkü ardından gelecek olan iç teğet çember ve iç teğet çemberle ilgili Nagel noktası gibi olan oldukça önemli noktalar ve oldukça önemli teoremler için çok çok önemli bir temel oluşturuyor. Bu sebepten dolayı iç açıortay teoremini ve onun uygulamalarını bilmenizi en azından düzlem geometrisine ilgi veriyorsanız ve bu alanda gelişmek istiyorsanız şiddetle öneririm bu teoremi çalışmanızı. Şimdi iç açıortay teoremi ile ilgili şunu biliyoruz. İç açıortay demek herhangi bir üçgen aldığımız zaman o üçgenin bir açısını tam ortadan, tam ortadan dediğimizde burada ne anlıyoruz? Açının ölçüsünü ikiye bölen, açıyı ortalayan, açının simetri merkezi olan gibi gibi ifadeler kullanabiliriz. Açının ölçüsünü iki eş parçaya ayıran, iki eş ölçüye ayıran, oldukça önemli, nasıl diyeyim, hassas konuşmaya çalışıyorum. Çünkü Mustafa Hoca'nın <laughs> öğrencisi olduğumuzdan dolayı hemen bize kızabilir, edebilir. Tabii tatlı bir kızma, yanlış anlamayın. Mustafa Yağcı'nın öğrencisi olduğumuzdan dolayı. Açının ölçüsünü iki eş ölçüye ayıran bir kesen aslında bir baktığımızda iç açıortay. Bu şekilde kestiğimizde iki eş açı oluşmuş oluyor. Şimdi bu iki eş açı ile ilgili bizim bildiğimiz tek şey açıların ölçülerinin aynı olması ama çok çok önemli yerlere kapı açıyor. Şimdi teorem şunu diyor. Çaprazların çarpımı birbirine eşittir. A çarpı K eşittir B çarpı B ya da A bölü B eşit P çarpı P bölü K. Peki neden? Şimdi bunun sebebini öğrenebilmek için çok iyi benzerlik bilmemiz lazım ve çok iyi kelebek bilmemiz lazım. Kelebek kelebek benzerliği bilmemiz lazım. Şimdi ben şunu istiyorum değerli arkadaşlar. BA doğru parçasına paralel şekilde bir köşesi C olmak üzere bir doğru parçası daha çekmek istiyorum. Bu şekilde. Anlaştık? Bu doğru parçası buradaki BA doğru parçasına paralel olsun. Ve AD doğru parçasını uzattığımda bunlar bir yerde kesişecek elbette paralel olmadıklarından dolayı. Bu kesiştiği noktaya da şöyle bir A üssü diyelim. Anlaştık? Şimdi Z kuralından dolayı buradaki açının ölçüsünün ben ne olduğunu söyleyebilirim? Alfa olduğunu söyleyebilirim. ACA üssü üçgenine baktığımda bir ikizkenarlık görüyor muyum? Görüyorum. O halde alfanın gördüğü B ise alfanın gördüğü B olmak durumundadır. O halde ben eğer D açısına, ADB üçgenindeki D açısına teta dersem ters açılardan dolayı burası da teta olur. Şuraya D noktası. Şuradaki kelebeği gördünüz mü? Buradaki kelebeği bence gördünüz. O zaman kelebek yapalım. ADB üçgeni ile DA üssü C üçgeni arasında kelebek yapıyorum. Büyük üçgende ADB üçgeninde teta'nın küçük üçgendeki teta'ya oranı A bölü B.
Büyük üçgende alfanın diğer alfaya oranı P bölü K. Sanırım zaten teoremimiz kendini ele verdi değerli arkadaşlar. İspatı bu şekilde yaptık. Trigonometri yapabilir miydik? Trigonometri yapabilirdik. Eğer şuraya beta deseydik, şuraya alfa artı beta deseydik, şuraya teta, şuraya alfa artı teta falan deseydik ve sinüs teoremi uygulasaydık, oldukça uzun ve oldukça amele dolu işlemlerin sonucunda bu teoreme ulaşabilirdik. Fakat en güzel ve en estetik çözümlerden birisi kelebek benzerliğiyle geliyor. Bu şekilde iç açıortay teoremini ispatlamış olduk değerli arkadaşlar. İç açıortay teoremi dediğim gibi oldukça önemli bir teorem olmasının yanında hem liseler hem de lisans öğrencileri için, düzlem geometrisiyle uğraşan lisans öğrencileri için oldukça önemli bir temel oluşturur. Bu sebeple iç açıortay teoremini öğrenmeden, ispatını da öğrenmeden lütfen geçmeyin. Hatta mümkünse 4-5 tane ispatını öğrenin. Ben burada sadece bir tane gösterdim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Matematikle kalın. Hoşça kalın.